Kebabını yedim. Güzelleri görüp de ceviz ezmesi yedim. Görmedim hey aman. On yerinden.
Akdeniz'in güzel ikliminden, doğasından payını alan, yüzyıllar boyu farklı uygarlıklara ev sahipliği yaparak çok zengin tarih ve kültürle harmanlanan güzel kentimiz Burdur'da yeniden sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bir önceki toplantımızdan farklı olarak bugün aramızda çok sayıda basın mensubu arkadaşımız var. Görsel medyamız, yazılı basınımızın değerli isimleri ve sosyal medyada öne çıkan kıymetli konuklarımızla Burdur'un güzelliklerini ülkemizin gündemine taşımayı, seyahat acentalarımız öncülüğünde Burdur turizminin geleceği ve gelişimi için önemli bir adımı hep birlikte atmayı hedefliyoruz.
Birincisi Burdur'da düzenlenen bu programa Burdur'un tek beş yıldızlı tesisine sahip Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi olarak ev sahipliği yapmaktan büyük bir mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ve bu programı, bu çok önemsediğimiz programı Burdur'da ilk yapması dolayısıyla da Sayın TÜRSAB Yönetim Kurulu Başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum.
Turizmci değilim. Evet, D İ K'in yüz elli iki adet iş konseyi var. Biz ülkeler arası iş konseyleriyle çalışıyoruz. Bunlardan iki tanesi biraz turizme yandan değiyor. Birisi sağlık turizmi iş konseyimiz var. Daha ziyade hasta getirmek üzere, e, kurguladığımız bir iş konseyimiz. Diğeri de eğitim ekonomisi, yurt dışından öğrenci getirmek üzere. Dolayısıyla Firuz Başkan'ın değindiği konulara girmeyeceğim.
Turizm sektörünün temsilcileri, değerli basın mensupları, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz güzel Burdur'umuza, güzel şehrimize. Ee, umarım son derece güzel ve verimli bir çalışma olacağını hem düşünüyorum hem bekliyorum mutlaka. Ee, bu konferansın sonuçlarının da hem bizler tarafından hem sektörün e, sürecin yürütülmesi noktasında da e, paydaşlar tarafından heyecanla takip edileceğini e, ve titizlikle e, bu anlamdaki çalışmalara katkı sunacağını değerlendiriyorum. Ben de tabii çok yeni bir e, valilik sürecindeyim, e, kıymetli misafirler. Dolayısıyla Burdur'u ben de yeni tanıyanlardanım aslında. Biraz önce kıymetli hemşerimiz Nail Bey'in ifade ettiği gibi değerli başkanımızın aslında başka şehirlerde bazen e, gördüğümüz, tespit ettiğimiz bir e, durumla da karşı karşıyayız. Çünkü city slow diyoruz, böyle daha sakin şehirler, huzurlu şehirler. Bana ilk e, verilen bilgilerden edindiğim izlenim buydu aslında. Ama gezdikçe ve dolaştıkça burada bir tarihi, doğayı, kültürü, geleneği, aynı zamanda yöresel unsurların baskınlığını, dolayısıyla eski çağlardan Selçuklu'ya, Osmanlı'ya ve günümüze uzanan çok büyük bir e, tarihsel geçmişe de hükmettiğimizi görüyoruz.
Bir ifadeyi de doğru söylemek isterim. TÜRSAB'ın yaptığı çalışmayı kendileri burada insanların yüzlerine karşı yaptıkları şeyleri övmek iyi değil derler ama yapılanı da takdir etmek, teşekkür etmek lazım. Benim görebildiğim kadarıyla Firuz Başkan'daki konuşmamın çerçevesinde onlar bu varlığı ortaya çıkartmışlar. Bizden, Burdurlulardan gelen bir taleple oluşmuyor bu süreç. Yani bu süreci TÜRSAB kendi içerisinde oluşturmuş. Ya böyle bir değer var, ben burayı buradan başlatayım demiş. Bunu biz Burdurlular olarak gitsek, anlatsaydık TÜRSAB'a, ya ne olursun bak Geyik'te de yönetimde beraberiz, arkadaşız, dostuz falan diye TÜRSAB yönetiminin e, o ekosistemin aklına yatmasaydı böylesi bir şey yapılamazdı. Şimdi
Aktaş'a yine plaketini Başkanımız Firuz Bağlıkaya takdim ediyor. Yine plaketi başkanımız tarafından takdim edildi.
Nereye gidecek arkadaşlar? Gel abi gelin.